Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle League of Legends oynayacağız. Neredeyse herkesin 7. seviye ustalığı var. Herkes karakterlerine hakim. Bakalım hemen bizim takımda top lane'imizde Sett var. Ormanda Shyvana oynayacağım. Mid'de Zed'imiz, botta Triss ve Lux'ımız var. Karşı botta Ezreal, Zyra var. Mid, Neeko, Kha'Zix ve Ornn var. Hemen şöyle itimizi alalım, koşalım. Bizim kompumuz late'de iyi gibi. Şu Zyra'dan ve Neeko'dan bir tık tırsıyorum. Zyra Neeko Ornn kombosu çok güçlü bir combo. Ama erken de alabilirsek ileride de sıkıntı yaşamayacağız diye düşünüyorum.
Bendal'ın topçuları.
Bakalım, elimden geldiğince dikkatli oynayacağım. Buralar yazalım.
Fırtına öncesi sessizlik.
Normalde kırmızı side'da olsaydım direkt red başlayacaktım. Ama mavi side'da olduğum için
Sizden bana rahat yok mu?
vursanız oğlum, alo. İlginç, vurmadılar. Mavi side'da olduğum için ADC ve Sup'tan yardım almak istiyorum. Onun için mavi başlayacağım. Bizim adam Ezreal'ın düşman olduğunu sezemedi. Neyse, güzel. Skill'lerden bahsedelim. Pasifimiz orman canavarlarına %20 daha fazla vuruyor. Özellikle ejderhalara. Çünkü Shyvana da bir ejderha. Erken safhada ejderhayı kesebiliyorsunuz. Ondan sonra Q skill'imiz Q'ya basınca iki tane düz vuruşu arka arkaya yapmış oluyor. İki düz vuruş sayılıyor. AD ve AP'den güçleniyor. W skill'imiz bastığınızda etrafınızda bir ateş çemberi dönüyor. O ateş çemberini çarpan herkes büyü hasarı alıyor. Ve o ateş çemberi aktifken hareket hızı kazanıyorsunuz. Q skill'inizi atınca böyle ileri doğru bir Aduke tarzında bir şey atıyor. Değdiği birimleri kaç saniye tam hatırlamıyorum. 5 saniyeliğine işaretliyor ve o 5 saniye boyunca o birimlere daha fazla vuruyorsunuz.
Babamın adını üstünde yemin ederim ki hepsini yok edeceğim.
Ultimiz karakterimizin manası ve enerjisi olmadığı için öfke kullanıyor. Öfke de 6. levelden sonra ultimizi stacklemek için kullanıyoruz. %100 olduğunda ultimizi kullanabiliyoruz. Onun haricinde skill'lerimiz bedelsiz. Sadece cooldown lazım. Hemen şöyle ilerleyelim. Elimden geldiğince 6 levele kadar gank atmayıp hızlı bir şekilde farm yapmaya çalışacağım. Hemen gagalara bir tane vuruyorum. Geri çekiliyorum.
Demacia'nın
Hepsini E çarpsın diye. Yoksa iki tanesine çarpmıyor. Hızlı bir şekilde keselim. Şu anda vurdum. Hepsi ölür zaten. Kırmızıya geldiğinizde çarpınız dönmüş oluyor. Hemen çarpınızı atın. İkinci çarpınız da dönmeye başlasın.
Hemen şöyle hızlı bir şekilde ilerleyelim.
Gazabı.
Çok güzel. Ornumuz kill almış. ADC'miz de öyle. İkinci çarpımızı kayalara kullanmıyoruz. İkinci çarpımızı nehirde yengeç savaşı yaparken atmanız daha çok işinize yarar.
Sonları gelir.
Hemen şöyle hızlı bir şekilde alalım. Bütün ormanı döndüğünüzde tam yengecin çıkmasına yetişiyorsunuz. Şu an sıkıntı olan şey Kha'Zix'le savaşmak istemiyorum. Kha'Zix bildiğiniz gibi Q yeteneğinin pasifi olarak tek olan birimlere biraz fazla vuruyor diyecektim.
Gidiyor.
Savaşmaya başladım. Hemen şöyle kaçalım. Şuradan sıçratacağım. Benim hatam, orada EQ denemeyecektim. Direkt kaçacaktım görünce. Saygı duymadık. Cezalandırdı. Hemen bottaki yengeçe koşuyorum.
Demacia'nın düşmanları can verecek.
O çünkü toptaki yengeci alıyor. Z dikkat et KH'ya diye yazalım. O da sıçrattı. Burası direkt bana yazar. Söylememe rağmen yapmadım. Hemen bir yengeç alalım. Ondan sonra da kurbağamıza dönelim. Çünkü o da çıkmış olacak.
Benim gibisiyle karşılaşmadılar.
Hemen şöyle hızlı bir şekilde alalım. Yengeci alamasaydım çok geri düşerdim. Hele hele XP olarak. O
Ruhlarımız gene de arkadaş kalır mı?
Kanon Wave'ini istiyordum.
Öfkenin kanat.
Şuradan bir karasat alalım. Tamam. Elleme dedi. Farmlar öleceği için XP boşa gitmesin diye burada durabilirim birazcık. Şöyle şunu da alabilseydik iyi olurdu. Hemen ormanımıza dönelim. 6 levele kadar etliye sütlüye bulaşmayacağız.
Hiç şansları yok.
Zaten bizim lane'e gank atmamız da çok zor. Zyra bizi E'si ile yakalıyor. Ezreal zaten biliyorsunuz hemen kaçıyor. Neeko'da E var. Ornn'da EQ var. En iyisi şu an oyunun ileriki safhalarına hazırlık yapmak.
Arkalarına bakmadan kaçmalılar.
Kha'Zix'e de kill verdiğimiz için bir tık kötü oldu. Hemen 6'ya kadar farmlayalım. 6 olmaya çalışmamızın nedeni de ejder formunda E skill'imiz aşırı güçlü vuruyor.
Korkunun
Şu an gördüğünüz gibi ileriye bir çizgi şeklinde atmasının yanında bir de vurduğu yerde patlıyor. Hemen şöyle vuralım. Patlamada bayağı hasar veriyor. Şuradan gösterebilirsem ejder biçimi gördüğünüz gibi damage farkını oradan görebilirsiniz.
merhametli ol.
Hemen şöyle kayalarıma gideyim. Elimden geldiğince bekleme süresi çıkacağım. İtemlerim çoğunlukla bekleme süresi veren itemler olmasını istiyorum. Ve büyü nüfuzu veren itemler olmasını istiyorum. Çünkü sürekli E spamlayacağız ve adamların büyü direnci kasmasını istemiyorum hasar verebilmek için. Hemen şöyle dönelim.
Kha'Zix de mi midde? Yok. Dikkat etmesi lazım. Kha'Zix gelecek. Öldüremez onu. Çünkü Zed tek başına değil.
Ejderha.
Yanında birimler varken Kha'Zix'in Q pasifi çalışmıyor. Şurada birazcık bekleyeceğim. 6 level değilim. Bir yaklaşabilirim. Kha'Zix de canını indirdi. Ama benim için bir kill potansiyeli diyecektim. Çok güzel. O da öldü. Çalabilseydik tatlı da olurdu. Gördüğünüz gibi 6 level oldum. Öfkem doldu. Ultim açıldı. Hemen buraya bir tık pushlayacağım. Neeko'nun ışınlanı yok.
Demacia'nın düşmanları can
Işınlanı olmadığı için şu an ittirme benim işime gelir. Hemen şöyle ittirelim. Şunu da alınca açacağım. Şu an Kha'Zix'i göremiyorum. O bir tık sıkıntı. Hemen şöyle mavimizi alalım. Base atalım. Sonra ejderhayı alalım.
Fırtına öncesi sessizlik.
Tarayıcıyı da çevirelim ki sıkıntı yaşamayalım. Çiçeği patlatmayacağım. Çiçek dursun şu anlık. Direkt gece tırpanı alacağım. Dediğim gibi bekleme süresi ve şu alt item işimize bayağı yarar. Vurduğunda ekstra bir hasar veriyor. 40 saniye bekleme süresi var.
Babamın son öfküne yemin ederim ki hepsini yok edeceğim.
Sürekli spam attı. Ejder'e mi girdi acaba diye vuruyorum. Ejder'e girmemiş. Hemen şöyle alt ormana alacağım. Base atacağım.
Demacia'nın kudreti bende.
Hemen şöyle çarpımızı atalım. 15 saniye saysın. Atmamın nedeni iki tane çarpınız olduktan sonra zaman saymıyor. Bir çarpınızı her zaman atın. Diğer çarpı doldurmaya başlasın. Şunu da kestim.
Sonları
Hemen base'i vuracağım. 600, 800, 1400 ikisini de alabiliyoruz. Derken Kha'Zix bizden önce davrandı. Totemlerimizi alalım. Objektif olarak ejderi aldığı için ben de şu an gözümü alamete diktim.
benim gibisiyle karşılaşmadılar.
Alameti dikkatli bir şekilde oynamam lazım. Dediğim gibi Kha'Zix de benim gibi çok hızlı alıyor. Çünkü ejderha tekli birim. Sürekli Q'su stekli vuruyor. O da bizi biraz geride bıraktı. Hemen şöyle hızlı bir şekilde alalım. Bütün ormanı temizledikten sonra alamete koşacağım hemen.
Öfkemin kanatları.
Bakın. Çarpımı atıyorum. Gelecek zaten. Hemen şuraya da geliyor diye işaret atalım. Yardım istiyor arkadaşımız. 6 olduk. Büyük ihtimal 10 base atar. Oo, TP mi atmış şu an?
Korkunun
Niye full can onun? Full canı ona bir şey yapamayız. Acaba alameti de mi alıyor şu an?
Diyor da şu an yardıma gitsem onu ölecek büyük ihtimal.
Gazabımla kırılır.
Geliyorum. Güzel bir ulti atabilirse onu. Çok güzel, şu an bayağı hasar vuracağız. Büyük ihtimal Kha'Zix'e baitliyor diyecektim. Çok güzel şurada. Şu E'yi tutturursam keserim diyecektim. Kaçalım. Şu an E'mi bekleyeceğim. Böyle bir tane E tuttursam iyi olurdu. Bir Q vurup kaçacağım. Zed'imiz geldi çünkü. Haritadan Zed'e bakıyordum.
Arkalarına bakmadan kaçmalılar.
Hemen şöyle şurayı da alalım. Totem var mı? Kırmızı atmış. Hemen kırmızıyı da indirelim. Burada çalabileceğim bir şey varsa hemen çalmam lazım. Çünkü Kha'Zix doğacak şimdi.
Ejderha
Umarım yetişmez. Hemen bir geri dönelim. Kitabımızı alıp kırmızı totemimizde direkt alamete koşacağım. Alamete gidelim. Kha'Zix alameti de alabilir. Tekli birim olduğu için ona da çok vuruyor. Zaten alamet çok fazla vuran bir yaratık değil. Sadece çekirdeğe vurduktan sonra ağır vuruşuna dikkat etmeniz lazım.
gidiyor.
O çok fazla vuruyor. Onun haricinde zaten göze vura vura öldürebiliyorsunuz. Hemen şurada patlangaç olursa başlayacağım direkt. Çok güzel. Hemen vuralım. Kayıtlarsanız da daha az hasar yersiniz. Şunu hasar almaya gerek yok. Şöyle arkasına geçelim.
Karşı bir şansla.
Gördüğünüz gibi neredeyse canım gitmedi. Kocaman alameti kestik. Direkt çarpma atacağım. Bekletmek istemiyorum. Topta savaş var. Hemen pingimi atıyorum. Geliyorum diğer arkadaşıma. Şuradan diğer tarafa uçacağım. E'yi ölecek zaten. Çok güzel. Buraya yardım edelim. Almayacağım farmları. Adam alsın. Buradaki wave'i alabilirim ama. Şöyle alamet açalım. Dakika 12 olmuş. Zaman kalmadı. Dakika 14'te bildiğiniz gibi plate'ler düşüyor. Ne kadar erken düşürürsek o kadar iyi. Bir plate de alırız buradan. Belki bir tane daha alırız.
Can.
Taşındı o. Böyle öldürebiliriz diyecektim. Öldüremedik. O item bitirmiş.
Saygı duymadı. Saygı duymayanı cezalandırıyoruz hemen. Şu plate'i çok almak istiyorum. Aç gözlüğümden ölmem umarım diyecektim.
Fırtına öncesi.
Aldık. Böyle hemen şurayı da alalım. Kaçalım. Çok güzel oldu. Hem kill aldık. Hem de bir tane de fazladan plate aldık. Elleme beni. Çok güzel. İtemimiz bitti. İkinci item olarak direkt gölge alev çekiyorum. Büyü nüfuzu çok önemli.
Benim gibisiyle karşılaşmadılar.
Bir de canı azken daha da etkili oluyor. %20'ye çıkıyor büyü nüfuzu. Bu da çok işimize gelir. Ejder çıkıyor. Ejder'e yaklaşıyorum. Hemen kurtları keseceğim.
Merhamet yok.
Kurbağayı keseceğim. Mavi ejder yapacağım. Bu sefer ejderhayı vermek istemiyorum. Modu da değişecek Mavinin. Buna da dikkat etmek lazım.
Babamın kanı için yemin hepsini yok ederim.
Yani bir daha bu ejderi alamayacağız. Almışken bunun da buff'ını kullanmak isteriz. Ben şöyle bunu da alalım. Hızlı bir şekilde keselim. Şu an durumumuz iyi ama Kha'Zix'te yine 1 vs 1 kafa kafaya savaşmak istemiyorum.
Demacia'nın kudreti tarihi.
Dediğim gibi Q'sunun pasifi var. Bizi sıkıntıya sokar. Kha'Zix başlamış bile olabilir. Güzel başlamamış. Şöyle şunu kıralım. Gelirse buraya direkt atlayacağım kafasına.
Biraz
Gel gel buraya gel. Çok güzel. Burada bir yerdeydi. Ben Kha'Zix'e de tükürelim bir tane. Çok kötü hasar vuramadık. Birisi geliyor. Kaçmam gerekecek.
ejderhanın gücü karşısında
Geleceğini gördüm ama hadi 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 hadi. Ya yapma. Öleceğim, sıçratacak. Çok güzel. Ölmedik. Eline sağlık. Eline sağlık. Lux'a da övelim. İyi takip etti. Ben yardım etsene kral.
korkunun
Heh. Orada Kha'Zix'in geleceğini biliyordum. E'mi denedim ama adam yanından geçti. Onun için bir şey yapamadık. O göremiyor, merak etme. Kırmızı attım.
gazabı
Hemen şuradan yaklaşır mı diye E beklettim. Yaklaşmadı. Çok güzel oldu. Hem ejderi aldık hem de şimdi adamı kestik. Gördüğünüz gibi zaten 400 gold veriyoruz. Hızlı bir şekilde sürekli dikkat ettiyseniz kırmızı totem alıyorum. Kırmızı totemi sürekli alın yanınıza. Yani sürekli yerini değiştirmeniz gerekiyor.
arkalarına bakmadan kaçmalı.
Hemen kayalar, kırmızı gagalar yapacağım.
Alamet 2 dakika daha var yani. Hızlı bir şekilde ittirelim.
Sonları gelecek.
Şu an bir yere gitmek istiyorum ama lane'lerin durumu güzel. Onun için elleşmeden hızlı bir şekilde farm yapacağım. Böyle keselim. Topa gidebiliriz. Topta bir sıkıntı var sanırım.
Öfkenin kanatları.
Wow. Adamları oyundan soğuttuk direkt. Bayağı güzel maçtı. Bayağı erken bitti. Maç sonuna bakalım. Şöyle Z Honor atacağım. Lux'a da atabilirdim. Kutu verdi. Maç sonuna bakalım. Çok fazla vuramadık. Dediğim gibi daha adam akıllı AP kasmaya geçtim. İtemi daha yeni aldık. 3-1-3 skorumuz var. Kaç farm kesmişiz? 122 de farmımız var. Neredeyse oyunda evet en fazla bizde var. Shyvana'da farm yapmak zor değil. Elinizden geldiğince hızlı farm yapın ki öne geçmek için bir fırsatınız olsun. Plat 426 puan verdi, güzel. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki dereceli maçlarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.